İşte ağzında. Top nerede ya?
Arkadaşlar, Hot Wheels'lardan yaptığım dinozora bakın. Trenler, kanatları. Burası bu arka bölüm kuyruğu. Mavi bölüm arabaları koyduğum yer. Garajı yani. O da ayakları. Şuradaki dinozor oyuncağını görüyorsunuz değil mi? Turuncu kardeşimin elindeki. İşte onun kuyruğu da ağzımız göstereyim. Bakın şöyle ağzını açabiliyor. Burası da kafası. Burası da alev püskürttüğü yerden gelen şey işte.
Yardım edin, imdat.
Hadi güle.